Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Durun. Bir dakika. Sesi duyuyorsunuz değil mi? Bugün bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bugün bir oyun oynayacağız. Müzikten <laughs> duymuşsunuzdur. Ya müziği duymuşsunuzdur, duymamışsınızdır bilmiyorum ama bugün ne çekiyoruz söyleyeyim mi? Hiç çekmediğimiz bir, bir, bir video ateş ve su çekiyoruz arkadaşlar. Hatta üçe geçtik. Ben çocukluğumdan beri oynuyorum. Ara vermiştim. İkincide kalmıştık. İkinciyi bitirmeye az kalmıştım. Ama ben <laughs> üçe geçtim. İkiyi bitirdim. Üçe geçtim. İki bitirdim bitirmedim hatırlamıyorum. Babamla oynuyordum. Tabii babam oynayacağım diye tutturdu. Onu da bıraktım. Alıştırma yapmaya başladım. Ateş ve su üç T. Yerini yerinde bir yerden yer olabilir ama ne yapayım, bir yere gidiyorum. Allah. <laughs> Şaka şaka bir yere gidiyorum. Yatakta dönüyorum. Yatakta dönüyorum. Ama ben bundan sonra yüzümü göstermeden video çekeceğim. Yani bu şekilde video çekeceğim. Neden diye sorarsınız, beni gözlükle bence beğenmiyorsunuz. Ben, ben gözlüklü halimi sevmiyorum. Bir de saçım da kötü olduğu için saçım da kötü olduğu için uzadı. Düzelttireceğiz. Saçım da kötü kesmişler. Düzelttirmeye gideceğiz. Bugün ateş ve su. Ben sizden önce açtım. Ama kapatıp açacağım çünkü müziği çok fazla. Bir de benim tekrar başlamam lazım. Evet. Şimdi bilgisayar Windows yedi. Bu video bu kadardı. Haber vermek istedim. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay. Hmm. Görüşürüz ve bay bay.